Günaydın. Geçen yıl da ilk gün bunu giymiştim. Bu yıl da bunu giyiyorum. Şimdi kahvaltıya inelim. Kahvaltı yapalım. Sonra okula. Okula daha önce hiç de gidip yürümedim bu arada. O yüzden yolu bilmiyorum. Haritalardan konum açtım. Oraya baka baka yürüyorum şu anda. Burası ön bahçemiz. Şurası da zaten köprünün o taraf. Bu benim sınıfım değil ama şöyle bir örnek olsun diye göstereceğim. Böyle. Sınıfımı buldum. İçeri bir girdim ki içerisi dolu. Hatta hoca da içeride. Saat daha 8'i 5-6 falan geçiyor ve buçukta başlayacak ders. Ve herkes böyle oturuyor. Sadece susup oturuyor herkes. <laughs> Ne yapmalarını bekliyordum bilmiyorum da. Gidelim bakalım. En öne değil de önden 3. sıraya falan oturacağım galiba. Çünkü gözlerim görmüyor.
Böyle bir merdiven var. Direkt okulun içinden geçiyor. Dın dın dın. Böyle aşağıya göre falan. Şimdi dersten çıktık. Ders böyle bir 20 dakika falan sürdü zaten. Hoca biraz işte tanıttı. Ders tanıttı. Ne yapılacağından falan bahsetti. Biz de D terasına geldik. Burası bayağı güzelmiş gerçekten. Abartıldığı kadar varmış. Ve yeni arkadaşlar edindim.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Yeni tanıştık. Kapının önünde tanıştık hatta. Sınıf bu arada çok kalabalıktı. Beklediğimden daha kalabalıktı bence.
Like in a
Hocanın olduğunu gördüm ya sınıfta. Yani böyle bir şok oldum. Zaten ben böyle hocaya baktım, bir durdum. Sonra böyle bir falan oldum. Sonra gittim. Bir de hani çok arkalara da oturmak istemedim. O yüzden bir yer aradım falan. Çok korktum.
In the winter season.
Ama sonra
So let's
Zaten saat 8.30'da başlıyordu ders. Ben 8'i 5 geçe falan sınıfa geldim ve hoca içerideydi.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Hoca içerideydi. Ama hocamız çok tatlı ya. Bayağı şirin bir kadındı yani. Çok sevdim. Aksanı falan da gayet yeterli, okey bence. Yani dersini anlarız diye düşünüyorum. Bu kızla da yeni tanıştım.
But not
Ay. Asla birlikte mısır
okay. Because there is everything around. Like I don't
Şimdi Helin'in dersi vardı. Helin çıktı. Sizi international arkadaşımla tanıştıracağım şimdi.
Hi.
So, do you have any message for my YouTube channel? This is the first day. What do you think?
I wish you luck in this process and in this way. I also met you. You're so beautiful. You're a Antep girl.
Oh, thank you.
Antep girl, I know them. They are so beautiful.
<laughs> Thank you. Our teacher said, like, in the very beginning of the class, like, this is the end of your life. Like, this class will be like destroy you. <laughs> I got a little scared. Did you?
I lost my class.
<laughs> Oh yes, she wasn't in the class. She wasn't in the class. She missed. Yeah, but like nothing important. Just introductions and stuff. Genel olarak D terasta bu şekilde. Çok tatlı insanlar bu arada arkadaşlar. Çok sevdim. Yanlış departmanın oryantasyonuna geldim. Evet. Şimdi konum değişikliği. O kadar boş vaktimiz var ki böyle oturup farklı yerlere kahve içip duruyoruz. Bir öğlen yemek yiyeceğiz. Sonra 4.30'da tekrar dersim var. O saate kadar ne yapacağım hiç bilmiyorum. Arda.
Efendim? Yani Neyi hakkında düşünüyorum?
Ne düşünüyorsun? Bu kadar 10 saat boşluğumuzun olması.
4 saat boşluğum var. Delirtir adamı. Yani saat sabah 6.45'te, 6 yani 7'ye çeyrek kala kalkıyorsun. Buraya bir saat yol geliyorsun, geç kalıyorsun, hocadan laf yiyorsun falan. Sonra öbür derse giriyorsun, 3 saatlik dersten sonra 10 dakika mola. Ona hoca gelmiyor, sonra da 5 saatlik ders boşluğum var.
Çok güzel özetledin.
Kasım var.
Çeksene bir. Bakacağım senden YouTuber olur mu? Hayır, kendin de çek.
Al çekiyorum. Nasıl, çok iyi mi?
Tamam ya.
Ben <laughs> Ne kadar kazanıyorsun?
Yeni tripodumuz hayırlı olsun arkadaşlar. Bunu söyleyemeyiz.
Bize sıfır vereceksin.
Hakları dolayısıyla ne kadar kazandığımı 46 abonemde şu anda söyleyemiyorum. Öyle işte. Bu da ekibin diğer kalanı. Diğer yarısı. Ekibin diğer yarısı. Ünlü olacak mısınız? Çok güzel bir soru. Ünlü edeceğim sizi. Heyecanlı mısınız? Evet. <laughs> Yemek yemeye akaretlere geldik şimdi. Tüm enerjimizi harcadık ve ders iptal bence şu anda. Sosyal anksiyete gerçekten ya. <clears throat> Ha, elim titriyor falan.
Helal olsun. Bebek adım bu arada.
Ders iptal. Dersin iptal olduğundan kimse haberi yok. Ve herkes, bir tek bizim haberimiz var.
Bir tek bizim haberimiz.
Biz de taş kağıt makas yaptık ve benim söylememi bekliyoruz. Sınıfta alsın diye. Ve 5-10 dakika sürdü benim cesaretimi toplayabilmem. Biraz alışveriş yaptım. Su falan aldım. Evet. İlk günü bitirdik. Gerçekten çok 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 eğlendim. Beklediğimden çok daha güzel geçti. Şimdi de yurda geldim işte ama var ya çok yorgunum. Şimdi bir saçımı toplayayım. Bu arada şu an sesim yankılı geliyor değil mi? Yabancı arkadaşlar edinmeyi o kadar seviyorum ki. Yani günümün yarısından çoğunu İngilizce konuşarak geçirdim. Ve çok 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 zevkli bir şey bu benim için. Ve sadece bir tane yabancı bir arkadaş vardı grupta ve full onunla konuştum. O kadar eğlendim ki size anlatamam. İngilizce konuşmayı gerçekten çok seviyorum ve bana aksanımın güzel olduğunu söyledi.
Aldığım en iyi iltifatlardan. Makyajımızı çıkaralım da artık dinlenelim ya. Yorulduk. Şey varmış, bizim inkılap muafiyetimiz varmış. Bunu da bilmiyordum mesela. Pardon ya, edebiyat muafiyetimiz var. Tabii ki de geçemeyeceğim. Hiçbir şey bilmiyorum çünkü edebiyata dair. Ve hani böyle TYT edebiyatı değil konular. Bildiğiniz AYT edebiyat. O yüzden hiçbir şey bilmiyorum. O paşa paşa o dersi bu yıl alacağız yani. Yapacak bir şey yok. Zaten geçme sınırı şeymiş 90. 90. Ne yapacağız bilmiyorum. Burada küpem kalmış hiç. Söylemiyorsunuz. Yüzümü yıkayıp geliyorum.